Kurban kesti, şuna yedi.
Biz çilekli cips deniyoruz ve Barbie'li daha doğrusu. Bakın şurada şöyle bir şey, burada böyle.
Kilerin oldu ki, kilerin gitti öbür odada.
Dur bir dakika. Bakın hatta şurada şöyle yazıyor çileklidir diye.
Buradan geçen de
Biz bunun içinden bir şey çıkacağına kandık. Barbie kart falan çıkacağına kandık.
öldü.
Abla da öyle dedi BİM'deki.
Öldü.
Bak markada veriyorum özellikle. Ve
Millet cenaze derdinde.
içinden hiçbir şey çıkmadı bakın. Deşikledik.
Cenazeyi camiye gönderdiler, evde Kur'an okuyorlar.
İsterseniz arkadaşıma da sorun, hiçbir şey çıkmadı değil mi?
Ben şeyden şüpheleniyorum. Hani buraya geliyor ben bir şeyler lazım yapmış yapınca kadın.
Ses ver. Bakın o da evet yapıyor.
Onun kocası geliyor.
Yani hiçbir şey çıkmadı, değmiyor da.
Hiç yani.
Sadece bakın. Şöyle bir tane kalpli cips var. Bir de çilekli bunlar.
Heh, başka dışarıdan gelip kim girecek?
Şimdi deniyoruz. Bakın. Beğenin değil mi?
O girdi ona. Bir sene adam karısı öldü. Cenazeye gitmiş o gün. Aynı apartmanda cenaze. Kapıyı kilitledi nettiyse adam torunlarına birer bilezik almış.
Vallahi ısırırım görürsün. Ben hani.
iki yüz milyon para varmış.
Güzel. Yani biraz tuzlu, biraz tatlı.
Yerleşmiş. Cenazenin evine de kapıyı aç.
Tuzlu da tatlı.
yüz elli liraya almış. Oo ben cebimde çağırdım.
Tuzlu da tatlı karışık.
O iki kere gitti.
Yani
Ben hiçbir yere gidemiyorum ya.
buna değmez.
Orayı bıraktı bir yere gidemiyorum. Ya orayı bırakıyorum evde.
Tadını size nasıl anlatayım?
Bir yere ben gelmeyince gitmiyor. Bırak.
Çilekli turta gibi.
Ateş atardı, şey ederler.
Sakın kanmayın.
Her taraf düşman dolu.
Bakın. Yani kanmayın, değmiyor buna. Ve fiyatına yani değmez.
O soğuk yayı
Ben buna üç lira bile vermem. Kaç lira olduğunu söyleyeyim mi?
Ay bir yere giderken evden çıkan o ya ayak.
Dur sen böyle yap. Ben de böyle yapacağım. Böyle yapacağım böyle.
Tabii o ya. Ya o kadar okuttu beni kandırıyor.
Bakın bu kadar. Şunu bir kapat. Hayır sen böyle yapacaksın.
İçimi rahat etti.
Arkadaşlar bunları yan yana getirin ve iki tane sayı bu. Bu bir, bu da beş. Yani ben buna, yani ben bu parayı asla vermem. Ölürüm de vermem. İki saattir su içmekten şuna bakın, su şişesini bitirdim. Tövbe tövbe.
Kız öğren, o kadar yemek tariflerini bakıyorum, öğreniyor.
Dur marka göstermeden içelim bari.
Yine aklında kalmıyor, yine bir şey yapamıyor ya. Yok kafa almıyor.
Ah, kafam. Su candır, can sudur. Gözün gözüktü.